Allah öyle bir Allah ki, dikkat, Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed. Çok net bir şey söyleyeceğim. Çok net. Allah öyle bir Allah ki, meşhur hadis-i şeriflerde bir insan bir insana efendim bir söz söylese, eğer o söylediği kişi o sözün merci değil ise o söz kendisine rücu eder. Bakıyorsunuz adam Müslümana müşrik diyor. Müslüman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Müslümanım ben. O söz kendisine rücu eder, kendisi o duruma düşer. Şimdi tarihe bir baktığımızda net bir şey söylüyorum. Ter tarihe baktığımızda Müslümanlara gerici dediler. Kendileri gericiliğin dibine vurdular. Yobaz dediler. Yobazlığın dibine vurdular. Milletin canına, malına cam çerçeve indiriyorlar vesaire. Yapmadıkları menfur işler kalmadı. Efendim yaptıkları işlerin haddi hesabı yok. Efendim biz bir e, yürüyüş yaparız, miting yaparız. Ne mitingi? Teraviye gidiyoruz milyonlarca. Cuma'ya gidiyoruz otuz milyon. Bayram namazı kılıyoruz. elli milyonda bayrama, bayram namazları kılınıyor. Bu bir yürüyüş, bu bir miting, bir toplantı bu. Düşünebiliyor musunuz? İslam alemi milyarlar toplanıyor. beş yüz milyon, milyara yakın insan toplanıyor. Çıt yok, ses yok. Ve işin diğer tarafı herkes birbirlerine kucaklaşıyor. Ya efendim aramızdaki husumeti kaldıralım. Millet birbirine elini öpüyor. Yani bizim içtimamız böyle oluyor. Şimdi öbür tarafa bakıyorsunuz, gerici diyor. Kendisi oraya düşüyor. Yobaz diyor. Kendisi o duruma düşüyor. Ondan terörist diyor. Bir bakıyorsunuz iman ehli dinine, vatanına, mukaddesatına her türlü fedakarlığı yapıyor. Kendisi teröristlerle, hainlerle kol kola efendim yol alıyor. Söz vücut buluyor. Söz vücut bulur. Onun için Müslümanlara gerici diyen insanlar, o Müslümanım diyen insanlar, Mevla onlara yürü kulum diyor. Dünyanın en gelişmiş imkanlarını, teknolojilerini, olanaklarını yapıyorlar. Meşhur işte İHA'lardır, SİHA'lardır vesaire. Efendim Müslümanlara gerici diyen insanlar kendileri rezalet çukurunda. Efendim iman ehlinin fakire, muhtaca, mazluma yardım etmeye çalışırken onlar yardım etmediği halde bütün menfur yapılarıyla bir de la yurca hayruhu, hayrını ummuyoruz ve la yu'menu şerruhu, şerlerinden emin değiliz. Yani dokunmasalar daha iyi olacak yani. Allah böyle bir Allah'tır.